Beri arama kurtarma teknisyeni olarak görev yapmaktayım. Eğitmenlik devre. Bu malzemesi olmayan eğitime katılamaz arkadaşlar. Yani bu malzemeleriniz, botunuz, eldiveniniz, öğrencilerini ilkokul 4'ten itibaren
Her yere ulaşmak bir an bile beklemezsiniz. Hiçbir yer uzak değildir yardım elinizi uzatmak.
1960-70'lerde.
Anadolu Ajansı arama kurtarma ekibini kurdu. Bugüne kadar nerede acil bir durum yaşandıysa, nerede bir afet meydana geldiyse ajans oradaydı ve kamuoyunu bilgilendirmek için çalıştı. Artık bu eğitimin tamamlanmasının ardından ajans yalnızca bilgi vermekle kalmayacak, yardım eli de uzatacak.
Bir arkadaşla inin. Tamam, önce geliyorsunuz. Enkaza bakıyorsunuz. Çalışma alanının dışına çıkmak arkadaşlar. Güvenlikçi elinde böyle bir not olacak. En az iki kişi. Tamam mı? Ne olur ya, tek başına çıkmışsındır. Başına bir iş geldi. Evet, başladık arkadaşlar. Kurtarma ekibi geldi. Kazanı yakın or.
Allah Allah. Nerede kaldınız kardeşim ya? 3 gündür bekliyoruz.
Abo. En hızlı sürede geldik beyefendi.
İşte amir yardımcım var. O da orayı organize edebilir yani.
Tamam, amir yardımcım nerede benim?
Aa yazsaydın.
Şurada bir çukur var. Orada da arkadaşlar düşebilir. Kaçış noktamız da şuradan şu mavi çizgiyi izleyerek tekrardan bu tarafa doğru kaçış noktası belirlenir.
B bölümü arkadan gireceğiz. 3. kat. B3, B3'te iki kişi arıyoruz.
Beni duyuyorsan ses ver. Ses veremiyorsan sert bir cisimle vur. Sesimi duyan var mı? Beni duyuyorsan ses ver. Veremiyorsan bir yere 3 kere vur.
Sesimi duyuyorsan ses ver. Ya da bir yere vur.
Onun için ekiplerimiz arasında bazı gitmiyor başladı. Bunlar niye durmuyor? Hala girmedi mi? Hala oyalanıyor diye. Ve kaçış rotası çizecek. İki kişi. Demir bulamazsın ki. Jeneratörümüz var. Ayrıyetten bir de küçük çanta tipi dediğimiz jeneratörler konmuş vaziyette. Ama çanta tipi konmuş. Yani personelden okey almadığı sürece bu şalteri kaldırmıyoruz. Niye? Olur ya adam şimdi elinde evet kırıcı vardır.
Basılı kalmış olabilir.
Yani öyle küçük koydukları için onda sorun yaşıyoruz. En çok kullandığımız büyük 8 kW. Evet, bir de mesela desteklerimiz var. Mekanik dediğimiz şunlar. Arkadaşlar elinizde battaniye varsa, bir örtü varsa ya da bulamadınız, tamam mı? Aracın paspasları. Şimdi sistem 5 ton 4 kilo çekiyor. Tamam mı?
Araba var.
Yani neticede bu buraya civatalarla tutturulmuş vaziyette. Şuradaki pil şeyine bastığımda biraz sert.
50 falan vardır herhalde, değil mi?
Bak yüzde her nokta %25. Bir afet durumunda artık biliyoruz ki bu eğitim alan gazetecilerimiz, sizin gibi gazetecilerimiz de bizim orada ne çektiğimizi anlayacak, ne iş yaptığımızı, yani nasıl bir ortamda çalıştığımızı, hangi aletlerle çalıştığımızı bilecek. Memnun edici bir durum. Şimdi eğitimlerde durumumuz şu: bir sahaya giriş sürecinin nasıl olduğunu, yani bir enkazın ekibin girmesi için hangi riskleri barındırdığını, onların nasıl bertaraf edildiğini, bir enkazın nasıl teslim alındığını, göreve başlandığını, işte bir aramanın, fiziki aramanın, bir K9 köpeğiyle aramanın ya da işte bir cihaz aramanın nasıl olduğunu gösterdik. Daha sonra da bugün çalışmamızda da afetlere kullandığımız arama kurtarma araçlarımızın teknik özelliklerinden bahsettik. Kabaca içindeki cihazların ne işe yaradığını gösterdik. Daha sonra da bu cihazları tek tek saha içinde, enkaz içinde kullanımlarını tek tek göstererek eğitimimize devam edeceğiz. Gazetecilerin verdiği bir durumdan dolayı çok meraklılar. Her şeyi bir an önce öğrenmek istiyorlar. Biz de diyoruz ki yavaş yavaş sindire sindire gidelim. Her şeyi tam anlamıyla öğrenip görevimize öyle, yani görevimize öyle dönelim diyoruz. Ama iyiler, meraklılar.
Üçüncü katta arka köşede.
Üçüncü katta o köşede mi?
Binanın arka köşesinde. Hı hı, arka köşesinde.
Yatak odası mı orası?
Evet, yatak odası.
Eğitimin şu an 3. günündeyiz. İlk gün teorik eğitimler aldık. Bir enkaza nasıl müdahale edilir, bunların hepsini teorik olarak bize gösterdiler. Ardından bir ertesi gün, bugün eğitimin 3. günündeyiz dediğim gibi, ikinci gün bir enkazın içerisine girdik. Orada ilk defa böyle bir şey deneyimledim. Daha önce hiç böyle bir ortamda bulunmamıştım. Hem korkutucu hem ürkütücü ama orada panik yapmadan nasıl hareket etmemiz gerektiğini bize öğrettikleri için ve yanımızda bilen insanlar olduğu için daha rahat bir şekilde ne yapmamız gerektiğini bilerek bir eğitimi tamamladık. Bugün de bir arama kurtarma aracının içerisinde hangi unsurlar bulunmalı, bu unsurlar nasıl çalıştırılır, işte jeneratöründen kazma, delme aletlerine kadar bunların hepsinin eğitimini almaktayız. Olası bir durumda da bize yardım etmek için elimizden geleni yapacağız.
Evet, Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinde Hatay, Antakya'da 30 gün görev yaptım. Sahada çalıştım. Tabii çok zor günlerdi. Allah bir daha yaşatmasın. Ya şöyle tüm kurumlar seferber olmuştu. Öncelikle AFAD ekipleri çok iyi çalışmalarda bulunuyorlardı. Bizler tabii gazeteci olarak gözlemlediklerimizi vatandaşlara aktarma görevindeydik. Arama kurtarma ekibinde aslında o günden beri çalışmak istedim. Anadolu Ajansı böyle bir ekip kuracağını duyurduğunda biz de personeller olarak çok sevindik ve gönüllü olarak başvurduk.
Sadece işte birinci araba değil mi? Bize personel olarak tehlikeli bölgeleri belirledim ve kaçış rotası.
Evet, bazı afet bölgelerinde görev aldım. Orada çeşitli kurtarma çalışmalarının nasıl yapıldığını da gördüm ama tabii bu eğitimin içinde olarak kurtarma çalışmaları nasıl yapıldığını eğitmenlerden öğrenmek bizim için çok faydalı oldu. Tabii öncelikle ajansın AFAD'la işbirliği neticesinde oldu bu eğitim. Eğitimler hem zor hem eğlenceli geçiyor. Tabii normal hayatta çok fazla göremeyeceğimiz şeyleri burada tecrübe ediyoruz. Eğitmenlerimiz de her duruma karşı bizi her şekilde hem ekipman olarak hem olay örgüsü olarak bizi burada eğitiyorlar. Tabii burada aldığımız eğitimlerin bir işe yaraması için afet bölgelerinde görevlendirilmiş takdirde çalışmak isteriz tabii ki.
İyi miyiz? İyiyiz, iyiyiz. Kimdeyiz?
Ben de.